Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Bugün 4. vlogumdayız. Yanımda gene Aris Karafil var.
Ben Aris Karafil.
Evet, o Aris Karafil. O çok neşeli bir insan. Videolarda böyle şu, böyle olduğuna bakmayın. Çok bak sevimli. Dan Bilzerian. Sizin için o Dan Bilzerian.
Ben bizlerine bak amına koyayım. Yanımda sakallı ayı gibi adam.
Aynen. Kardeşiz oğlum biz zorla ömür hayatım boyunca.
Ne ittiriyorsun?
<laughs> Şu anda Florya Atatürk Ormanı'ndayız. Çok güzel böyle. Esintili böyle. Rüzgarlı. Hiç böyle elinizi böyle yapmanıza gerek yok zaten o el gibi rüzgar. Nasıl?
Doğanın tam kalbindeyiz beyler. Evet arkadaşlar.
<laughs> Çok güzel gerçekten.
<laughs> Doğanın tam kalbindeyiz.
Bakın şu ağacın bak yaprak kımıldamıyor. Ama oh, sen tut, sen de tut. Bunu herkes tutmalı arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir efekt. Topraklı mopraklı yol. Girdik. Buraya girdik.
Biz buraya spor yapmaya geliyoruz.
Aynen. Sabahları geliyoruz genelde.
Tabii sabah 6'da kalkıp buraya gelip koşuyoruz genelde.
Ağaçlara falan tırmanıyoruz.
İyi oluyor. Böyle zinde kalıyoruz böylece.
Aynen. Yaşlanmıyoruz. Yani aslında enerjimizin diyorsunuz ya doğuştan mı abi bu enerji? Ben enerjimi buraya borçluyum arkadaşlar. Sabah 6'da kalkmaya borçluyum.
Yani Aras 38 yaşında.
<laughs> Anlamı.
Ben de 45 yaşındayım ama gördüğünüz gibi genç kaldık bu sayede.
45 yaşında. Yani hiç göstermiyor ama gerçekten 45 yaşında. İşte gördüğünüz gibi köpek kendini salmış. Oh diyor ya. Oh dünya varmış diyor ya. Dünya varmış diyor ya. Oy. <laughs> Oç. Oça bak, dişe bak. Yaşlı dede dişi gibi. Şuna bak. Dedemin dişi gibi olmuş. Dedemin dişi de.
Selfie pozu veren köpek var ya, onun gibi oldu lan.
Harbiden dönüp dönüp duruyor bir de o şey gibi. Güzel. Enerjimizi biz buraya borçluyuz dediğim gibi. Şöyle orman. Siz de yaşayın. Ormanın derinliklerinize kadar yaşayın. Şu elimi atayım. En uyuz olduğu şeydir. Aris Karafil'in en uyuz olduğu şey el. El şakaları. Uyuz olur. <laughs> Sana şöyle söyleyeyim. Öldürür. Kardeş mardeş dinlemez. Bir gün ölüm haberi gelirse bildiğiniz gibi bir şey yapmışımdır yani.
Saldırırım. Saldırırım bir daha yaparsa.
Saldırır. Çok fena saldırır. Burada pek insan yok. Çok nadir insan var.
Burada kuytu var beyler.
Çok güzel.
Genç arkadaşlar, genç ve evi olmayan arkadaşlar ne demek istediğimizi anlayacaktır.
Buraya gelsin. Aynen.
Burada bolca kuytu mevcut.
Kuytu var. Bak. Maymun seslerini duyuyorsunuz zaten arkadaşlar. Burası çok maymunlar falan var. Maymunlar cehennemi gibi. Çekilirmiş aslında burada maymunlar cehennemi.
Burada maymunlar cehennem çekilir.
Çekilir. Çok free free çekilir gerçekten. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda Florya Marina geldik. Sanki bak bir dönelim şöyle. Şöyle bir apart dönelim. Burası sanki Venedik gibi ama Venedik değil. Burası Florya. Nasıl burası? Beğendin mi?
Vallahi Venedik gibi de pis leş gibi ya. Vallahi adamlar denizci diyorsun. Hani denizci adam, teknesi olan adam böyle cool olur ya böyle.
Cool, aynen.
Yok aga. Burada denizcisi de pis. Baksana lağım gibi.
Kötü ya gerçekten.
Böyle güzel mekan var.
Hani sana şöyle göstereyim bak, hani direkt şöyle göstereyim, uzaklaşayım birazcık. Yani şu Çöpler nedir aga? Hani nasıl çöp? Bu ne ya? Batakhane gibi gerçekten. Batakhane şov. Birazcık buraya çeki düzen versin Florya'nın halkı, belediyesi.
Bak aga bak. Gel aga gel.
Yani arena gibi olduk biz de.
Gel. Bakın Uğur Bey.
<laughs> Arena.
Bak. Bak bak. Şuraya bak.
Evet. Pis pis pis. Kötü. Aga buraya bir çeki düzen verin. Fıstık gibi yer lan.
Buraya bakın aga.
Bildiğin Venedik gibi olacakken çok bataklık gibi. Burayı yapın. Florya Belediyesi'ne sesleniyoruz buradan. Sesleniyoruz değil mi beraber?
Sesleniyoruz, sesleniyoruz.
Birlikte. Gerçekten fıstık gibi yer var.
Florya Belediyesi. Bir adam ol adam bak.
Mis gibi. Adam o.
Burası güzel, muhteşem bir yer.
Baksana şuna bak ya. Ucu bucağı yok. Muhteşem. Koy.
Ama leş.
Koy gibi ama leş gibi. Bok kokuyor zaten şu anda. Hani sıçıyorlar falan zaten buraya. Bok atıyorlar falan. Bu bokları temizliyoruz belediye. Ama tabii halk da birazcık daha çeki düzen versin kendine.
Ya halk boktan ya, halk dediğin.
Kötü. Yapmayın. Bunu yapmayın.
Uyaracaksın.
Sürekli uyaracaksın.
Değnekle uyaracaksın.
Aynen. Dürteceksin değil mi sürekli?
Tabii canım, adamlar geliyor buraya çöpünü bırakıyor. Başında bir tane adam olsa burada komple dolaşacak. Küfür falan etmeyecek, kavga etmeyecek.
Aynen.
Dürtecek böyle elinde bir tane böyle şey olacak.
Sopa olacak.
Tabii tabii.
Sopa olacak. Değdirecek değil mi? Yapma diyecek.
Bir şey demesine bile gerek yok.
Atma diyecek. Değil mi?
Dürtünce onlar çöpleri topluyorlar.
Topluyorlar mı direkt?
Tabii tabii.
Hiç böyle bir şey demiyorlar değil mi?
Dürtülmeye ihtiyacı var yani sadece.
Hiç böyle gelip de ne yapıyorsun falan demez.
Yok yok.
Direkt kaldırır çöpünü.
Bakar. Hemen poşetler.
Alır. İşlemi yapar. Evet. Ama gerçekten şöyle bir yürüyelim. Şöyle ufaktan bir yürüyüş yapalım.
Şöyle bir yürüyelim.
Şöyle bir yürüyelim böyle bir. Trevor gibi.
Teori yürüyüşü.
Trevor gibi yürüyelim. Ama gerçekten pisliğe kadar. Pisliği çok iyi. Buranın pisliği muhteşem. <laughs> Pisliğini temizliğe çevirsen var ya efsane olur.
Baksana.
Ya şuna baksana abi.
Aga Allah.
Sıçmışlar. Bildiğin boku atmışlar arkadaşlar. Sıçmışlar hep. Böyle iş olmaz. Bunu yapmayın. Böyle atmayın.
Kaça atlarsın bu suya Aras? Kaç para versem?
10.000 atlarım herhalde.
10.000.
Ha 10.000, 10-15 bin arası. Sen?
Göt. 10.000 niye verelim sana sen bu suya atlayacaksın diye.
<laughs> Sevineceksin, mutlu olacaksın.
10.000.
Oo güleceksin böyle falan.
10.000 vermem. 100 lira veririm.
100 lira amına koyayım, 100 lira. Çingen atlanmaz buradan.
200.
200 lira işlemez.
300.
<laughs> Kaç para versen verirsin. <laughs> Hoş. İşte arkadaşlar, Florya'nın hali ortada. Evet arkadaşlar, şimdi de Yeşilköy Pazarı'na geldik. Bugün Yeşilköy Pazarı kapalı. Biz kapattık tabii ki. Hani ama burası çok güzel. Kapattık, dedik ki esnafa çay verdik, çay ikram ettik, kahvaltı falan <laughs> ikram ettik. Kapattırdık video çekeceğiz diye. Onlar sağ olsun bizi kırmadı ve bir saat bizi buraya bıraktı. Gerçekten bir saat sonra bırakacaklar. Teşekkür ederiz Yeşilköy esnafına da buradan, pazarcılara. Teşekkür ederiz. Gerçekten şu anda burası çok sistematik arkadaşlar.
Sesi duyuyorsunuz. Korkutucu, <laughs> korku tüneli gibi.
Ne oluyor oğlum?
Fena değil mi?
Senin şeyde, senin feribotta korktuğun gibi korktum.
Oğlum sese bak. Nasıl korkmayacaksın ki? Sanki tren geçiyor gibi tepeden. Anlamadım. Bir ses çıktı arkadaşlar ama o sesin nereden geldiğini çok anlayamadım.
Arkadaşlar burada ticaretin kalbi burası.
Aynen.
Burada haftada var ya milyonlar dönüyor.
Bayağı.
Geleceksin buraya, tezgahını açacaksın. Evini sebzeni dolduracaksın da evden mevden çalıp.
Tek limon bile satsan paraya para demezsin. Der misin?
Satın arkadaşlar demezsin.
Satsınlar. Çıksınlar, çıksınlar.
Girişimci olun.
Aynen öyle.
Evde bulduğunuz her şeyi satın.
Satın alın.
Evde bulduğunuz her şeyi getirin buraya satın.
Donunuzu bile satın arkadaşlar burada. Sarı. Bize mi bağırıyorlar? <laughs>
Bulduğunuz her şeyi satın.
Her şeyi satın arkadaşlar gerçekten. Burası güzel.
Bak çocuklar gelmiş, onlar da bulduğunu satacaklar.
Onlar şu anda deney yapacak. Satacaklar. Herkes satacak bak. Geldiler. Tertemiz böyle. Işık. Işıklı ışıklı. Muhteşem. Gerçekten muhteşem.
Girişimci olun.
Girişimci olun. Hiç böyle evde falan yapmayın arkadaşlar. Dediğim gibi limon satın ya.
Satın satın.
Satın.
Bak size yeri gösteriyoruz. Yeşilköy Pazarı.
Evet göster. Yeşilköy pazarı arkadaşlar. Yani tartınızı martınızı alın. Böyle insanları deyin ki 70 kilosunuz, 60 kilosunuz. Hatta böyle 70 kilo olanlar deyin ki abi 60 kilosunuz, sevindirin.
Sevindirin.
Sevindirin, belki 5-10 lirada böyle sakal atar size. Atar değil mi?
Tabii canım ya, ağlıyorlar görüyorum ben işte, yok babamla kavga ettim, yok işte harçlık alamadım falan.
Aynen. Aynen. Burası Yeşilköy pazarı ya.
Hemen anında buraya gelin, çözüm. Sizi düşündüğümüz için, göstermek için buraya geldik.
Yeşilköy pazarı. Ya sizi bak dedik ki Yeşilköy esnafına, pazarcılara sağ olsunlar kırmadılar dedim, tekrardan teşekkür ederim buradan Yeşilköy pazarcılarına. Dedik yani insanlara dedik hani ön ayak olalım. Hani girişimciler artsın.
Girişimcilik.
Girişimci artsın.
Girişimciliği öneriyoruz.
Hem Yeşilköy pazarına dedik bu iyilik olur, güzellik olur dedik. Gerçekten dediğimiz gibi burayı zaten gençler dolduruyor. Geldiler.
Şimdiden yer kapmaya başladılar çocuklar.
Şimdi başladılar. Hemen gelin. Yani sonuçta biz isteriz ki bizim takipçilerimiz en önce kapsın bunları, öyle değil mi?
Tabii tabii tabii.
Sonuçta bizim takipçilerimiz en önde.
Gelin söyleyin buraya. Deyin ki ben Aras Karafil'in takipçisiyim.
Aynen.
Aras abi çok seviyorum. Size hemen bak bu tahtalardan hemen birer tane ateşlerler.
Aynen tahtalarda ateşler. Hani hatta böyle 60-50 lira falan böyle. Sizden böyle en fazla ikinci tahta için 20 lira alır. Ama ilk tahtaya bedava. Değil mi?
Bedava. İlk tahta bedava kampanya.
Bedava ilk tahta.
Biz konuştuk.
Tahta aynen tahtada şöyle göstereyim. Tahtada böyle bir tahta arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur. Belki aralarınızda çıkanlar falan da vardır. Güzel. Pazara çıkmak güzel. Eğlenceli. Eğlenceli değil mi?
Çok eğlenceli.
Eğlenceli.
Bir de içinizdeki şeyi atarsınız. Bağırırsınız. Gel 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 gel. Bağırırsınız böyle.
Aynen öyle. Ben zamanında yaptım arkadaşlar bu işi.
Sen nasıl yapmıştın?
Çok güzeldi böyle. Halı satmıştım böyle. Gel buraya. Gel. Attım mı böyle attım arkadaşlar. Böyle tertemiz. Böyle oh diyecekler ya oh. Diyecek tamam ya. Diyeceksin ki bunu Beren Saat kullanmıştı. Gel diyeceksin gel. Uçan halı diyeceksin. Atacaksın. Uçan limon diyeceğim böyle. Oh diyecek ya. Oh çok güzelmiş diyecek. Yeşilköy pazarı gelin. Açın. Tezgah açın.
Evet, aynı böyle yapıyoruz arkadaşlar. Pazara çıkıyoruz ve gel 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 limondan gel.
Gel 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 vatandaş gel ya. Gel limona gel gel ikizlere tek gel. Bunu Beren Saat kullanıyor. Gel gel.
Evet arkadaşlar. Akşam yaptık, güzel güzel gezdik bugün. Nasıl gezdik?
Karanlık oldu. Vallahi çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Birazcık tırtıldı. Sıkıntı yaratır mı bu montajda? Tırtıl.
Montajda hallederiz ya. Prodüksiyonda hallederiz kanka.
<laughs> Bak şu anda yüzüme kırmızılar vuruyor.
Oo.
Oo, burası böyle seksiymiş. O zaman bu kapanışı bence burada yapmalı. Surata baksana, o X-Men gibiyim.
Kapanış burada olabilir.
<laughs>
Evet beyler, Red şeye geldik.
Evet, güzel parti. Şimdi gireceğiz.
Kırmızı sokağa geldik Hollanda'daki.
Hollanda'daki şu anda karılar kızlar güzel güzel dans ediyorlar.
Şimdi burada şov var.
Ama siz göremiyorsunuz. Şimdi ben de gösteremem çünkü telife girerse sıkıntı olabilir.
İçeriye şey almıyorlar, kamera almıyorlar ama ya emin olun çok eğleneceğiz sizin adınıza da.
Aynen. Kamera alamıyorum. Çok eğleneceğiz. Siz de adınıza da eğleneceğiz. Takipçilerimiz adına kesinlikle eğleneceğiz arkadaşlar. O zaman bu dördüncü videomuzun sonu arkadaşlar.
Şuraya gelsene.
<laughs> Oo, daha bir canavar oldu. Guy. Guy partisi arkadaşlar bu kesinlikle. Hollanda'dayız şu anda. Bir anda Hollanda'ya ışınlandık değil mi?
Bir anda.
Beyin gücüyle.
Az önce Venedik'teydik.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonu.
Şimdi Hollanda'ya geçtik.
Like'ınızı, yorumunuzu eksik etmeyin arkadaşlar. Güzel abone olun. Sizi seviyoruz. Dördüncü videomuzun sonu.
Seviyoruz.
İyi bak kendinize. Hoşça kalın. Yes!